Anlayabilir misin nasıl üşüdüğünü? O küçücük ayaklarının soğukta nasıl büzüştüğünü, çelimsiz parmaklarının acaba anlayabilir misin? Tüylerinin dikenli ormanlara nasıl dönüştüğünü, ne demek olduğunu bilebilir misin? Her gün yeniden, yeniden üşümenin, kavrayabilir misin? Nasıl titrediğini minicik bir bedenin, ne kadar acımasız olduğunu bilir misin? Yoklukla bütünleşen kar tanelerini. Hayal edebilir misin? Sırtında incecik bir kazakla meydan okumasını hayata. Eğilmeden, bükülmeden, hem de gururla, yalın ayak ve kimseye yalvarmayarak ayaza inat direnişini anlayabilir misin? Sen ancak romantik hayaller kurabilirsin. Kalın dudakların kahvenle buluşurken üşümeyi tarif edebilir misin? Bir çocuğun melek yüzü soğukta buruşurken. Tahmin edebilir misin? Kendi romantik anılarına inat, hayatın acılarına parmak banarak minicik bir yüreğin direnmekte olduğunu ve hayallerinin önünde buzdan kaleler bulunduğunu. Sonuçta seninki de yaşamak, onunki de yaşamak. Ve sen yaşayabilir misin? Kendini sadece onun yerine koyarak. Anlayabilir misin? Evladını o halde gören bir babanın feryadını, çaresizlik resmini, yüreğine kazıyan ananın duygularını anlayabilir misin? Anlatabilir misin? Umudun saçlarını tarayarak fırtına öncesinde neler çektiğini. Sen pencere kenarında beklerken metrelerce kar yağsa diye zıplayarak o babanın omuzlarına düşen her kar tanesinin gözlerine dağ olduğunu anlayabilir misin? Evet, sen buğulu camlara anlamsız isimler yazarak tütmeyen bacanın zorunu açıklayabilir misin?
Servetine servet katmaya alışıkken fakir aşının umut olduğunu anlayabilir misin? Anlayabilir misin? Kar üstüne pekmez dökerek kardan helva üreten bir kadının hislerini, cefakar bir annenin o andaki hüzünlerini, tencere diplerinde katran karası olan hayallerini anlatabilir misin? O kadının topuğundaki çatlakların sebebini. İşte yaşamak. Yaşıyor işte insan. Kimi mutluluktan avuçlarını ovuşturarak, kimi soğuk içinde yutkunarak. Kaç mevsim geçecek daha? Yeniden kaç kez karlar yağacak? Ve o çocuk hala yalın ayak. Sen yine anlamayacaksın. Anlayamayacaksın. Bol köpüklü kahvenle pencerenden bakarak yine ardından söveceksin. Pencere önünden geçenin yine anlayamayacaksın her dakika daraldığını yoksulluk kefesinin. Anlamadın, anlamayacaksın. Cebi olmadığını kefenin. Anlamadın, anlamayacaksın.